Değerli takipçilerim, merhaba. Yeni bir konu ve video ile sizlerleyim. Bugünkü konumuz toplumumuzdaki bayanların önemli baş ağrısı vajinismus. Bayanın cinsel birleşme gerçekleşeceği anda endişe, heyecan, korku ve panikle vajinasını kontrolsüz bir şekilde kasmasına neden olan psikolojik bir problemdir vajinismus. Kasılma sadece vajina kaslarında olabildiği gibi tüm vücutta kasılmaya, hatta eşi itmeye kadar varabilir. Penis vajinaya ya hiç giremez ya da penisin bir bölümünün girmesi sonucu ağrılı bir birleşme meydana gelir. Vajinismus, cinsel birleşmeye karşı yaşanan ciddi bir fobidir ve diğer fobilerden bir farkı yoktur. Vajinismusu yaşayan kişi partnerini delice istese bile elinde olmadan kendisini kasar ve ilişki yarıda kalır. Vajinismus hastaları klitoral orgazmı yaşayabilirler. Peki vajinismus nedenleri nelerdir? Sizlerin de tahmin edebileceği gibi en önemli neden cinsel bilgi eksikliğidir. Ve buna iki örnek vermek istiyorum. Hastanın vajinasının çok dar olduğunu sanması, canının yanacağını sanması buna güzel örneklerdir. Diğer nedenlerden bir iki tanesini saymak gerekirse yaşanmış ya da duyulmuş kötü deneyimler sonucu oluşan korkular ve ayıp duygusu güzel örneklerdir. Vajinismus tanısı nasıl konulur? Öncelikle hastadan yaşadıkları hakkında bilgiler alınır. Jinekolojik muayene ile kızlık zarı ve vajinanın yapısı incelenir. Eğer organik bir problem yoksa, vajinaya girmeye çalışma esnasında vajina dudakları ve kasıklarda ağrı ve acı duyma varsa tanımız vajinismustur. Hastamızda başka bir ruhsal problem veya kullanılan bir ilaca bağlı kasılmalar varsa o zaman vajinismus tanısı konulamaz. Videomuzun en önemli aşaması vajinismus tedavisi. Öncelikle erkeğe partnerine karşı kibar ve anlayışlı olması önerilir. Ardından hastamıza cinsel bilgilendirme yapılır. Bedenini keşfetme egzersizleri uygulanır. Nefes ve gevşeme egzersizleri öğretilir. Vajina ve kasıklarda bulunan kasları kontrol etme eğitimi gibi çok aşamalı bir tedavi uygulanır. Psikoterapi ile birlikte on on iki seanstan oluşan haftada bir kez yapılan çift terapileri uygulanır. Hipnoterapi önerilebilir. Daha zor vakalarda dilatör egzersizleri de gerekli olabilir. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı, mutlu ve keyifli bir cinsel hayatınız olmasını diliyorum. Yeni sağlık problemleri ve çözümleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.